Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun. on iki Ocak iki bin yirmi dört itibariyle haftanın son işlem gününün ikinci yarısını değerlendireceğiz. Tabii akşam kapanış geldikten sonra tekrardan hafta sonu değerlendirmesini yaparız. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı yine. Bugün Moody's'i bekliyoruz. Yurt dışı kurum ve kuruluşların, özellikle başta kredi derecelendirme kuruluşlarının e, Moody's'in bir değerlendirmesi olacak. Fitch'in Türk bankaları için bir değerlendirmesi oldu. İşte Akbank, Garanti ve Yapı Kredi olmak üzere bu üç bankayı biraz daha ayrıştırıyor. Ki zaten biz de kanalımızda bunun ayrıntılarını vermiştik. Buna özelde bir analiz yapmıştık. Yine kanalımızın topluluk bölümünde arkadaşlar paylaşımlar yapıyoruz. Soru cevaplarımız var. Bunlara katılın. Finansal okuryazarlığımızla alakalı. Teknoloji hisselerine değineceğiz bu hafta sonu. Katıl butonuna özel hisse senedi bölümü yaptık orada. Europower ve Ryder Teknoloji'yi inceleyeceğiz. Enteresan iki firma arkadaşlar. Sebeplerini bir bir sizlere açıklayacağım tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Genel karnelerine bakacağız. Teknik görüntülerine hem T L bazlı hem dolar bazlı hem de sektör grafiklerini inceleyeceğiz. Sektör ortalamalarını, yani aklınıza gelen bütün detaylarını katıl butonunun hisse senedi özel analiz bölümünde inceliyoruz zaten. İyi de bir katılımımız var. Kanalımızda şöyle soru cevaplar şeklinde tekrardan devam ediyoruz. Katılım yine zayıfladı ama oranda bir miktar yüzde ellilerin üzerine geçtik burada. Sizlere planlı sorular da geliyor. Yani planlananlar arasında yarın itibariyle ve sonraki günler itibariyle de sorular otomatik olarak gelecek. Ben buraya hazırladım. Yine birleşim mühendisliği değerlendirdik. Öncesinde zaten Akbank, Yapı Kredi, Garan'ı değerlendirmiştik. Ne kadar doğru bir zamanlama içerisinde bunu yaptığımızda ortada. Burada keza bunların hep e, ayrıntılı bir şekilde işte Alfas ve Astor'un analizlerini yapmıştık. Yani yapmış olduğumuz bütün hisse analizlerinde bir Ocak itibariyle iyi getiriler elde etmeye başladık ki dezenformasyon uyarısı da yaptık burada sosyal medyada adımızı açılan hesaplar vesaire. Söylediğim gibi benim YouTube haricinde ne şahsıma ait, yani özel olarak, ne de kıdemli analist adı altında hiçbir hesabım yok. Bakın bunu net bir şekilde her zaman söylüyorum. İtimat etmeyin, yani prim vermeyin, e, tuzağa düşmeyin. O yüzden takip edin. E, hisselerimizde yine hem demir çelik olsun hem de böyle katlayarak gidebilecek olan sektörler olsun. Soru cevaplarımız olsun, değerlendiriyoruz. Gelelim mevzuya. Ne dedik? Bu noktalarda kısa vadede al sat riski almak büyük aptallık olur dedik. Çünkü bugün itibariyle de, yani cuma itibariyle de bakacak olduğumuzda haftalıkta güzel bir mum hareketi görüyoruz. Şöyle günlüğe geldiğinizde bölgenin altına tekrardan bugün itibariyle bir sallantı oldu. Dün itibariyle A B D enflasyon rakamlarını takip ettik. Bunu zaten biz böyle olacağını biliyorduk. Tarım dışı istihdam verisi öncü veriydi.
E, bakıyorsunuz piyasaya, özellikle yurt içindeki e, ekonomistler, stratejistler, aracı kurumlar, işte hepsi önden bir fiyatlamaya dahil oluyorlar. Arkadaşlar gerek yok, siz rakama bakacaksınız. Bununla alakalı da işte rakam geldi dün itibariyle, beraber inceledik, gördük ama yine bunu beğenmeyenleriniz var. Ben anlamıyorum, siz neyi beğenmiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Yani aranızda belli bir grup var, belli bir kitle var, böyle yüzde beşlik. İnanılmaz derecede bir ruh halinde yaşıyorlar. Devam edin. <laughs> Yani belki bu piyasada size o izledikleriniz ya da önden pozitif fiyatlamalarla, beklentilerle size belki bir şey kazandırırlar. Kıdemli bize yine söylemişti diyeceksiniz. Arkadaşlar enflasyon verisi A B D'de sıkıntılı. Bir faiz artırımı daha gelme ihtimali yüksek. Faiz artırımı gelmese bile sıkılaşma döngüsünü uzun bir süre devam ettirecek. Belki de iki bin yirmi dördün tamamını faiz indirimini yapmadan da geçirebilir. Şimdi bir sonraki aya ilişkin gelecek olan enflasyon rakamı çok önemli olacak. Ee, bundan sonra paritelere dikkat edeceğiz. Yani euro dolar olsun, sterlin dolar olsun, ons altın gibi önemli paritelere dikkat edeceğiz. Çünkü oralarda da geçtiğimiz ay itibariyle pozitif fiyatlamalar hep satın alınmıştı. Ama bunlar şimdi ne olacak derseniz, bunlar arkadaşlar piyasa yukarı yönlü yaptığı enflasyon fiyatlamasını geri alır, almak zorunda. Çünkü rakam bu şekilde geldi. Kısa vadede tabii çok kolay hazmedilebilir bir durum değil bu. Piyasa şunu idrak ediyor. Önümüzdeki hafta itibariyle de takip edeceğiz. Borsa İstanbul'da ufak bir etkisi oldu. Zaten söyledik ufak etkisi olur diye ama şu anki görüntü bir not değerlendirmesi de gelecek gibi okunabilir gördüğümüz kadarıyla. Çünkü direncimiz kırıldı. Üzerinde kalıcılıkları görüyoruz. Bir testere hareketi. Yine her zamanki gibi klasik teknik hareketler bunlar. Olur. Yani bunlara takılmayacaksınız ama biz şöyle haftalıkta ana görüntü itibariyle bakacak olduğumuzda, yani buradaki aralıkta, yani şurayı çizeyim ki hassassınız çünkü en ufak detayı bile istiyorsunuz. Haklısınız da. Şurada al-sat riskine girilmemesi gerekiyor dedim. Yani burada bunun garantisi yok. Çünkü buradan gidecek olan bir enstrümanda bir arkadaş da gördüğünüz gibi daha önce başımıza nelerin geldiğini gördük. Ha, şimdi bu yükselişle birlikte önümüzdeki hafta itibariyle şimdi bilançolarda fiyatlanmaya başlayacak. Keza Şubat ayının ortasına kadar bilanço hareketliliği sürer arkadaşlar. Hatta sonuna kadar sert fiyatlamalar olur. Burada zarardan çıkan bir an önce malı teslim etme derdine düşecek. Kimi diyecek ben yüzde otuz şu anki seviyeden artsın. Kimi yüzde kırk artsın, kimi yüzde yirmi artsın, kimi zararımı karşılasın, ben şuradan bir uzayayım gideyim diyecek ama yanlış. Yani işte bu yapılmamalı. Yatırımcı olmak bir ayrıcalık ister, bir strateji ister, bir öngörü ister, bir sabır ister.
Tabii ihtiyacınız olan, ödemeniz olan sıkıntılı bir parayla girdiğinizde de işte bu gibi söylemlere maalesef e, uymak zorunda da kalırsınız. Ama benim fikrimi tavsiye niteliği olmadan soracak olursanız bugünün şartlarında hangi sektör olursa olsun artık en dip seviyesinde diyebiliriz. Tabii arada ufak tefek sıkıntılı kağıtlar var. Bunları görüyoruz işte. Başta Hektaş olmak üzere. Bu kağıtlarda zaten ben Hektaş özelinde de ufak bir analiz yapmıştım. Yine hisse senedi özel bölümüne bir analiz de yapayım. Orada durumda yani pek iç açıcı bir görüntü yok. Evet, toparlanmalar, tepki yükselişleri illaki olacaktır ama e, sıkıntılı süreç bir miktar daha devam edecek. Bakın hep diyorum, yine demeye de devam edeceğim. Aşırı şişmiş, yani fiyat kazanç ortalaması sektör ortalamasının üzerinde ise alacağınız, aldığınız kağıdın çok dikkatli olun. Yani çok uzun süre kalmayı planlamayın o kağıtta, o sektörde. E, çünkü fiyat kazanç oranına bakıldığında genelde işte biz topluluk bölümünde de sorduk. Bunun hesaplamasını yapmayı herkes çok iyi biliyor. Burada maşallah yüzde doksan herkes iyi gidiyor. Tamam, eyvallah. yüzde onun altı ucuz. Yani fiyat kazanç oranı onun altı ucuz. Onun bir tık üstü iyi. Onun daha fazla üzerinde olursa, yani on beş ve üzerinde olursa fiyat kazanç oranı yüksek diye tabir ediliyor ve böyle bir algı var. İlk etapta bakıldığında evet bu kısmen doğru ama şimdi siz enerji sektöründe enerjiler, işte enerji teknolojileri vesaire, yenilenebilir enerji, bunların hepsi ayrılıyor. Şimdi sektör ortalaması yirmi beş ile kırk arasındaysa on beş fiyat kazanç oranını o sektöre ait bir kağıt bulduğunuzda bu sektör ortalamasının altında olur. Ama on F K'nın da üzerinde olur. Ha, alınmaz mı? Alınır. Yani bakıldığında diğer karneleri de iyiyse, borçluluk durumu vesaire, borçlarını çevirme, FAVÖK'lerinde bir artış varsa hem çeyrekte hem yıllıkta vesaire alınır. Niye alınmasın? Ve son dört çeyrek, son sekiz çeyrek, son on iki çeyrek bilançolarına da bakıldığında hem satışlarda hem brüt karda hem net karlarında artışları da gördüğünüzde niye alınmasın yani? Neyi alacaksınız başka zaten? Analiz yaparken, teknik ve temel analiz yaparken neyi yapacaksınız? O yüzden e, yanlış değerlendirmelerde bulunmayın. Bunlarla alakalı açıklarınız varsa, kendinizi geliştirmek istiyor iseniz gelin abi, yani özel bölüm yaptık. Çok da fazla bir rakam yok. Zaten bunun yüzde otuzu YouTube'a gidecek, yüzde on beşi e, devlete gidiyor zaten her ay. E, bakıldığında yüzde kırk beşi zaten otomatik olarak gidiyor. O yüzden yani bizim de para bastığımız ya da buradan çok büyük gelirler elde ettiğimiz düşünülmesin ki benim buradan elde ettiğim gelirin de nereye gittiği belli. Bunu beni çok eski takip eden arkadaşlar bilir. Ben bu işi yani buradan geçimimi sağladığım için yapmıyorum arkadaşlar. Hem kendimi geliştiriyorum, hem sizlere bir katkım olsun, hem de Benim bir not defterim olarak ben burasını görüyorum. Beni aranızda çok iyi tanıyanlar var, birebir görüşenler var, halen görüşenler var. Tabii tavsiye niteliği olmalı. Yani onlara bir alsat gibi bir trafik durumu söz konusu kesinlikle değil. O yüzden gelin birlikteliğimizi daha iyi bir noktaya getirelim. Kendini bilen arkadaşlarla devam ediyoruz. Gayet de güzel ilerliyor. İleride size canlı yayınlar da açacağım. Ee, güzel sürprizler olacak. Yani bunları unutmayın. O yüzden e, piyasayı sıkı takip edin. Yani gelmezseniz de buradan zaten neyi nasıl takip edeceğinizi biliyorsunuz. Borsa İstanbul için gidişatımız gayet iyi. Haftalık bazda göstergelerimiz toparlanma arayışına zaten giriyor. Uyumsuzluklarımız falan gayet iyi. Şurada şöyle bir e, üçüncü uyumsuzluğumuz olur mu acaba tartışması var. Arkadaşlar burada üçüncü hareketi biraz sert bekliyoruz. Burada sıkıntılı kalırsa yani yetmiş beş bölgelerinde haftalıkta R S I, o zaman zirvede işte on iki bin on üç bin hatlarında bir denge arayışı tekrardan olur. Yani bir kar realizesi olur ki olmak zorunda zaten. E, aşırı bir yükselmiş piyasa olacak. Ama burada tabii şu grafik okumasını da iyi yapacaksınız. Burada mesela sekiz binlerden on iki on üç binlere gittiğimizde iyi bir getiri olacak. Yani aşağı yukarı yüzde yetmiş, yüzde altmış gibi önemli oranları en aşağıda al, e, yakalamış olacağız. Hisselerde de işte yüzde altmış, yüzde yetmiş gelir mi, daha fazlası gelir mi? Bu kimi hissede ortalama en az yüzde elli zaten getiri sunar. Ne kadar baskılanan kağıt olursa olsun sunar. Yani böyle bir hacimin oluştuğunda, böyle bir rallinin oluştuğunda yüzde doksan beş itibariyle endeksin genelinde yüzde elliyi zaten yakalarsınız. Bakın bu bir. İkincisi, sektörüne göre, mevcut hikayesine göre, mevcut karnesine göre çok ucuz kalmış, hikayesi çok iyi olan kağıtlarda iki x, dört x, beş x, altı x, sekiz x, on x sıkıntılı yukarı sert bir şekilde fırlayan kağıtlarımız da olacak. Biz bunlardan arada sürprizleri seçmeye çalıştık. Nacizane eğitim amaçlı. Birebir çalışacak diye bir kaydı usulü yok. Geçmiş tecrübelerimizi de birleştirerek burada bazı eğitim amaçlı riskler aldık tavsiye niteliği olmadan. Kanalda da paylaşıyorum detaylarını. Böyle yani iki x'in, üç x'in bu bantların üzerinde nasıl katlayabilecek kağıtları bulabiliriz? Bunlarla alakalı çalışmaları her hisse senedi özel videosunda yapıyorum. Ve elimden geldiğince de her defasında üstüne bir tık daha fazla bilgi ekleyerek sizlere yararlı olabilecek şekilde izah ederek arkadaşlar güzel bir çalışma içindeyiz. Umarım faydalanıyorsunuzdur. Buradan da elimden geldiğince detay vermeye çalışıyorum. O tarafa da haksızlık olmasın diye burayı da zaten genel olarak hep değerlendirmeye devam edeceğiz. Ee, yanlış anlaşılmasın. Kur tarafı için arkadaşlar otuzun üzerine yerleştik. İşte Euro T L'ye bakıldığında otuz üç liraya geldik. Hemen cayırtı koparmaya çalışıyorlar. Cayırtı koparılacak bir durum yok arkadaşlar. Yani normal, hatta biraz daha hız verilirse daha iyi olur. Hem borsada daha kuvvetli yükselir ama şu anda e, bakıldığında yabancıya e, iyi şekilde mallandırıyorlar. Bizimkiler de işte burada satıyor ya da bir miktar daha yukarı gelsin de zararım çıksın ya da zararı biraz daha kurtarayım da gideyim hesabıyla. Ne diyeyim yani, Allah akıl fikir versin bizim yerli yatırımcımıza, küçük yatırımcımıza. Umarım doğru yolu bulursunuz arkadaşlar. Şu anda tek gerçek burası yani. Tek sizi kısa, orta, uzun vadede koruyabilecek en iyi, yani üç yıl, beş yıl, on yıl vadede de olsa borsadır arkadaşlar. Bunu düzgün okuduğunuz sürece, düzgün yatırımlar yaptığınız sürece her zaman kazanmaya devam edeceksiniz ki çok uzun vadeye yönelik de analizlerimiz olacak yine kanalımızda. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Akşam kapanışta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.